ABD merkezli vakıf olan Crest Foundation, 10 yıldır başında gazeteci Ruşen Çakır'ın kurduğu Medyascope, Anadolu Kültür Derneği ve Mezopotamya Vakfı'nın da aralarında bulunduğu birçok kuruluşa yüz binlerce dolar hibe aktarıyor. Türkiye'deki kuruluş ve derneklere binlerce dolarlık hibe desteği veren söz konusu dernek, Amerika Birleşik Devletleri Irving, Teksas'ta kurulmuş bir vakıf olmasıyla tanınıyor. Crest Vakfı, 1999 yılında gazeteci ve yazar Jeff Jensen ve Lou Ann King Jensen tarafından Teksas, Amerika'da kuruldu. Bağışçılık geleneği olan ailelerden gelen Jeff ve Lou Ann Jensen, ABD'de dezavantajlı çocuklar, diyabet araştırmaları ve sosyal girişimler gibi alanlara yönelik mali desteklerine 2001 yılında uluslararası bir boyut katarak Türkiye'deki STK'lara mali ve teknik destek vermeye başladı. Crest Vakfı Yönetim Kurulu, hibe almaya hak kazanan projeleri, proje bölgelerini yakından tanıyan Türk danışmanlarının desteğiyle belirliyor. Hibe alan kuruluşların çalışmaları ve projelerin etkisi ise faaliyet raporları ve finansal raporlarla takip ediliyor. İzleme ve değerlendirme için kullanılan bir diğer yöntemse vakıf yetkililerinin yaptığı saha ziyaretleri olarak belirtiliyor. Vakıf tüm bu süreçlerin ardından hibe desteğine karar veriyor. Türkiye'deki muhalif gruplara destek veren vakfın başkanlığını yapan Lou Ann King Jensen'ın aynı zamanda Türkiye Hayırsever Fonu mütevelli heyetinde de yer alması kafaları karıştırdı. Jensen aynı zamanda Ulusal Politika Analizi Merkezi Danışma Kurulu'nda ve College First Vakfı'nın yönetim kurulunda da görev yapıyor.